Genel değerlendirmeyle başlayabilir miyiz hocam?
Sezonun ilk puanını aldınız hocam.
Evet.
Zor bir maçtı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bizim için biliyorsunuz yeni takımız. Her maç zor. Sonradan katılan oyuncuların performansını yükseltmek istiyoruz. Oyun kalitesini yükseltmek istiyoruz. Tabii bir de rakip var. Rakip de başka türlü düşünüyor. Bunlar yıldız oyuncular aldılar. Biz bunlara karşı oynayacağız. İşte ne kadar etkili olursam benim bir hikayem olur diye düşünüyor. Daha çok koşuyor, daha çok istiyor. Önemli olan rakibin düşündüklerini bizim de yapmamız. Oyuncularımızla konuşuyoruz. Biz de daha çok koşacağız, biz de daha çok isteyeceğiz. Kalitemizle de maçları kazanmak için her şeyi yapacağız. O nedenle Kayseri maçı da bizim için gel git. Biliyorsunuz takımların hepsi devam eden takımlar. Lige devam eden takımlar. Biz yeni takımız. Ama zaman içinde eksik performansları eksik olan arkadaşlar var. Onlar da yükselecek. Onlar yükselince de iyi bir takım görüntüsü ortaya çıkacak.
Hocam tabii maçtan sonra da aynı ifadeniz vardı. Daha çok koşmamız gerekir diye. Oyuncularla yaptığınız toplantıda ne gibi şeyler çıktı hocam? Bize söyleyebileceğiniz neler var?
Aynı şeyler, aynı konular. Oyuncularla da aynı konu üzerinde anlaştık. Onlar da gerçekten daha çok koşmaları, daha çok istemeleri, daha coşkulu oynamaları gerektiğine inandılar. Çok başındayız arkadaşlar daha.
Evet.
Yeni bir takımız. İyi oynadığımız Beşiktaş-Fenerbahçe maçları var biliyorsunuz. Çok iyi oynadık. Takım sallanacaktır. Çünkü tam bir şeyleri anlayabilmeleri mümkün değil. Yani saha içinde değişik yerlerden gelmiş. 7 tane yabancı biliyorsunuz. Onlara katılmaya çalışan bizim oyuncularımız. Ama zor bir iş. Ha ne hızlandırır? Hep söylüyorum, kazandıkça daha çok hızlandırır. Bu hafta Konyaspor çok disiplinli oynayan bir takım. Çok coşkulu, koşan bir takım. Devam eden hocasıyla, oyuncularıyla devam eden bir takım. Biz de aynı ciddiyette, disiplinle koşup mücadele etmemiz lazım. Bunu ön plana çıkarırsak Konyaspor'u yeneriz diye düşünüyoruz. Arkadaşlar da aynı şeyleri düşünüyor.
Akintola'nın durumu ne hocam? Akintola.
Akintola'nın sakatlığı, doktor arkadaşımız bize 8 ila 10 hafta diyor ama bilmiyoruz artık bu nasıl hızlanır.
Ve Resul'ün hocam ikisinin.
Çeşitli şeyler deneyecekler. Hızlandırmaya çalışacak.
Sakatlığı nedir hocam Akintola ile Resul'ün?
Kasındaki bir tendon bağında yırtık var diyorlar. Tabii onlar tıbbi terimi nedir bilmem ama.
Bu sizin oyun planınızda bir sekteye uğrattı mı? İki önemli oyuncu.
Tabii bazı mevkilerde eksiyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bizim gerçekten de ihtiyacımız olduğu mevkilerdi bunlar. Akintola da oradaki en önemli oyuncumuzdu. Yani kenar oyuncusu olarak elimizdeki en iyi oyuncuydu. Ama olsun, başka arkadaşlar var. Onların yerine oynayacak.
Resul oynayabilecek durumda.
O da bu hafta oynamayacak diye düşünüyorum.
Hocam maç sonrasında yapmış olduğunuz açıklamalar özellikle Belhanda ve Balotelli ile ilgili çok gündem oldu. Bu konuda ilgili söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Niye gündem olduğunu ben anlayamıyorum. Zaten futboldan artık anlamaz oldum arkadaşlar ben.
Saha içi performansıyla ilgili sorulan bir soruya şimdilik bu arkadaşların performansı yeterli değil dedim. Bunun gündem olmasının, yani herkesin önünde oynanan bir oyun. Biz sonra gelip tesiste başka bir oyun mu oynuyoruz diye ben de merak ediyorum yani. Bunu herkes gözünün önünde görüyor.
Hocam tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten cesur konuştuğunuz için. Çünkü şimdiye kadar bütün antrenörlerin biz iyi takımız, önümüze bakacağız yuvarlak kelimelerinden bıkmıştık. Tebrik ediyorum cesurca konuştuğunuz için.
Teşekkür ederim ama bunlar gerçekler arkadaşlar. İnsanların gördüğü şeyi siz nasıl değiştirebilirsiniz? Herkesin gözünün önünde oynanan bir oyun bu. Bu oyunu herkes de yorumluyor. Biz de içindeki, eğer ben bir teknik adam olarak herkesin gördüğünü görüp söyleyemiyorsam o zaman beni eleştirmek ne? Beni atın gitsin ya, futbolun dışına çıkarın yani. Böyle olmaz ki ama futbol işi. Biz bu kalitede oyuncuları bir araya getirdik. Ne için? Katkıları olsun. Onlar da performanslarıyla bir yerlere gelsin. Tekrar milli takıma dönsün. Ben Balotelli ile konuşuyorum. Senin çok daha iyi performans göstermen benim için senin düşüncenden daha önemli diyorum. Niye? Balotelli geldi Adana Demirspor'a. Çok katkılı oldu. Değil mi? Biz uzun süredir problem yaşayan bir oyuncuyla mutlu bir sezon geçirdik. Bizi de artı yazacak. Kendisine de artı yazacak. Milli takıma gittiğinde takımına artı yazacak. Öyle değil mi? Biz futbol adamıyız. Bunları sadece futbol düşünerek konuşuyoruz. Biz önünde ne var, arkasında ne var, yanında kim duruyor? Bunlar bizim şeyimizde yok arkadaşlar. Karakterimizde yok. Biz neyse o. Ama oyuncular, Belhanda'yla da görüştüm. O da memnun değil kendisinden. Haklısınız hocam diyor. Ne yapacağız? Bunları toparlayacağız. Arkadaşlıklarını, takımdaşlıklarını geliştireceğiz. Daha çok performans almak için ne yapmamız gerektiğiyle ilgili konuşuyoruz. Şimdi takımla toplantı yaptık. Hepsi de aynı fikirde. Daha iyi performans göstermemiz lazım. Daha çok çalışmamız lazım. Sahada da her şeyi iyi yapmamız lazım diye. Ama nedense doğru söylenen şeyler gündem oluyor. Söylenmeyen şeyler olmuyor bu ülkede. Var mı başka?
Teşekkürler hocam.